Merak etmenize gerek yok. Korkudan bayılmış sadece. Birazdan kendine gelir. Bırakın dinlensin.
Bu kız bu ofise geldiğinden beri bütün işleri karıştırıyor. Bugün bütün sınırları iyice aştı. Dhruv, uyandığı zaman onu affetmeyi aklından bile geçirme bence. İlk fırsatta onu bu kanaldan kovmalısın. Sizce de öyle değil mi?
Anne, gömleğini mahvettiğim için özür dilerim. Ama bu benim suçum değil.
Ona kızmanı istemiyorum. Cezalandırmanı da.
Ama teyze.
O kız şimdiye kadar kimsenin yapamadığı bir şey yaptı. Sen kendin öyle demedin mi? Bu konuda haklısın. Sadece siz de değil. Bizim ailemizde de kimse buna cesaret edememişti. Dhruv'un doğum günleri katiyen böyle kutlanamazdı. Ama bugün bu kızın yapmış olduğu şey beni çok mutlu ediyor. Bazen çocuksu olmak da iyi bir şeydir.
Ama anne, sen de biliyorsun ki burası bir...
Ne olmuş yani? Mutlu bir günde mutlu olmak sence suç mu Dhruv? Suratına biraz pasta bulaşmış diye etrafındaki insanlar gülebiliyorlarsa bunda ne gibi yanlışlık var? Tabii ki yok. Hatta dünyanın her yerinde insanlar doğum günlerinde sevdikleriyle gülüp eğlenmek isterler. Bugün ilk defa sen de bunu yaptın oğlum. O yüzden ben son derece mutluyum gerçekten.
Ama bu kızın yaptığı...
Sana söyledim ya, bence o yanlış bir şey yapmadı. O yüzden ona kızmayacaksın. Benim hatırım için.
Peki, nasıl istersen.
İşte böyle. Az kalsın ben de buraya neden geldiğimi unutmak üzereydim. Halbuki ben sana en sevdiğin yemeklerden ve tatlılardan getirdim. Sana sürpriz yaparım diyordum. Ama gelince sürprize uğrayan ben oldum. Hadi gel.
Anne, bütün bunları yapmana gerek var mıydı?
Aşk olsun. Ben bugüne kadar hiç sana sıradan bir doğum günü geçirttim mi? Ha? Dinle beni. Bu yemeklerini de zamanında ye. Anladın? Ve bu arada bu gömleği de çamaşırcıya verebilirsin. Yıkanınca çıkacaktır. Ve unutma. Bir şey yapmak yok.
Senin hatırın için.
Tek bir kelime etmek yok. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi. Sana kapıya kadar eşlik edeyim.
Sen işine bak oğlum, ben kendim giderim. <laughs> Benim bu ofise ilk gelişim değil bu.
Merak etmeyin Bay Dhruv. Ben annenize eşlik ederim.
Vivek?
Buyurun efendim.
Vivek beni kapıya kadar geçirecektir. Öyle değil mi?
Tabii ki.
Tamam. Hadi sen de işinin başına dön. Gel gidelim.
Bunu yapmaya nasıl cüret edersin? Nasıl benim suratıma pasta sürersin?
Aman Tanrım. Ben ne yaptım böyle? Bay Dhruv'dan özür dilemek istemiştim. Onun yerine ben onu ve annesini herkesin önünde küçük düşürdüm. Efendim, ben sizden çok özür...
İşinin başına dön.
Beni kapıya kadar neden sen geçiriyorsun biliyor musun?
Hayır efendim.
Telefonun üzerinde mi?
Evet.
Şimdi benim numaramı yaz. 923 242 02.
Yazdım.
Şimdi o fotoğrafı bana gönder. Normal zamanda ailene gönderdiğin gibi. Bana da öyle gönder.
Efendim hangi fotoğraf acaba?
O kızın Dhruv'umun yüzüne pasta sürdüğü andakini. Senin o sırada fotoğraf çektiğini biliyorum. Hepsini bana gönder.
Hanımefendi ama siz nereden...
Ben Dhruv'un annesiyim. O bunu gayet iyi bilir. Ben herkesi görürüm.
Hanımefendi ben aslında sadece...
Sana söyleneni yap. Hemen.
Tamam.
Geldi. Şimdi senin telefonundan o fotoğrafları silelim. Hadi ver. Al işte. İşinin başına dön.
Bay Dhruv'un annesi ondan beter. Bay Dhruv'un ruh hallerini okuyabiliyorum. Ama şu annesini hiç anlayamıyorum.
Bay Vivek, efendim, siz Bay Dhruv'un annesini gördünüz mü?
Biraz önce gitti. Gitti o.
Gitti mi? Ondan özür dileme fırsatım olmadı ama. Bayan Sakshi, benim size bir şey danışmam lazım.
Sor bakalım.
Hanımefendi, Bay Dhruv neden bana o kadar kızdı? Ve acaba siz beni neden azarladınız? Halbuki siz Bay Vivek'e diyordunuz ki stajyerler onun yüzüne pasta sürer diye. O yüzden ben de aynını yaptım ama...
Stajyerler pasta sürer. Ama birbirlerinin suratlarına. Dhruv'un suratına değil. Bir şey duyduğun zaman önce anlamaya çalış.
Bay Dhruv şu an bana çok öfkeli olmalı. Ben onun annesinden özür dilemeliyim. Çıkmadan ben Bay Dhruv'dan özür mü dilemeliyim acaba? Hayır, hayır. Yeterince şey yaptım. Şimdi beni görürse iyice sinirlenir.